Evet, hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün E T S iki ProMods yeni bir güncelleme geldi. iki nokta yetmiş üç A güncellemesi. Bu değişiklikler, güncellemeler ne, nelerle alakalı? Bunlar hakkında konuşacağız bugün. Ee, bugün, e, bayağı bir değişiklik var aslında. Yani böyle çok büyük değişiklikler tabii ki değil ama, e, çoğunlukla, e, bu A I'lerle alakalı. Yani bu yapay zekalar olsun, şeyler olsun, trafikler olsun, onlarla alakalı çok fazla sıkıntılar vardı ve bazı yerlerde görünmez duvarlar vardı. İşte onun dışında ne bileyim, e, yolların bir tane yolda mesela Tekirdağ bölgesinde bir yerde bir çökme yaşıyordunuz. E, bunların hepsi giderilmiş iki nokta yetmiş üç A güncellemesiyle. Yollarda, hangi yollarda güncelleme geldiğini, e, ProMods developerlarından paylaşan olmuş. Bu turuncu renkli gördüğünüz tüm her yer, şu turuncu renk verdiği bütün yollar güncelleme, yani iki nokta yetmiş üç A güncellemesiyle değişen yerler. Şimdi gelin bakalım bakalım neler değişmiş. Evet, iki nokta yetmiş üç A değişimli. Şimdi iki nokta seksen beş gigabayt gibi bir indirme dosyası var. ProMods'un bu dosya veriyor ya. İndirdiğinizde iki nokta seksen beş gigabayt kadar bir ağır yükü var. Bunu indirdikten sonra kuruyorsunuz zaten. Kurmayı bilmiyorsunuz. Eğer şuralarda bir yerlerde bir kart var. O kartı tıklayarak da nasıl kurduğumuzu görebilirsiniz. Şimdi Avusturya'da, e, tartım istasyonuna kaybolan ayı trafiği düzeltildi. Dediğim gibi çoğunlukla ayı trafiği düzeltmeleri mevcut. Onun dışında, e, Bulgaristan'da Pernik'in güneyindeki manzaradaki boşluklar düzeltilmiş. Bu, e, güney kısımda bir yer vardı. Bu manzara olsa çok güzel olur denilecek bir yerdeydi. Oradaki boşluklar düzeltilmiş. Boşluklar yerine güzelleştirmeler yapılmış. Bunları da gösteririm eğer göre bulabilirsek. Sonrasında Kıbrıs kısmında trafik ışıkları artık ters yöne bakmıyor. <laughs> Kıbrıs'ta böyle gidiyorsunuz, trafik lambasını göremiyorsunuz çünkü öteki tarafa bakıyor falan, böyle değişik komik durumlar vardı. Onları da düzeltmişler. Gürcistan'da yine iki tane değişikliğimiz var. E, Gori'deki yol boyunca uzak manzara düzeltilmiş. Ondan sonrasında Gürcün, Gürcistan'da ekstra Tiflis'teki sabit tepe manzarası F O V'dan kesiliyormuş. Bunu da düzeltmişler. Almanya'da üç tane değişikliğimiz var. Almanya'da Dortmund'daki B A P kırkta görünmez duvar kaldırılmış. Almanya'da yine Strasbourg yakınlarındaki B A P beşte, e, büyük bir kesme sorunu düzeltilmiş. Aynı şekilde Hannover ve Berlin'de B C P sırasıyla Volkswagen ve Tesla olarak değiştirilmiş. Biraz yoğunluklu olarak Almanya'ya da yoğunlaştırmış. Almanya zaten buraya baktığımız zaman yoğunluklu olarak Almanya bölgesi olduğunu görebilirsiniz zaten. Biz daha burada şöyle düşünün. Almanya bölgesinde çok fazla değişim var. Onun dışında Middle East'te de bayağı neredeyse, hani Middle East çok büyük bir yer değil. O kısımda çok büyük değişiklikler var.
Ee, tek bir yere odaklanmamışlar. Yani olabildiğince hepsine yönelmişler. Şu an beta sürümü çıktı iki yetmiş üçün. Online uyumlu olmayabilir. Ona da bakarız şimdi. Yunanistan kısmında ise e, yolcu trenleri ortaya çıktığında oluşan çökme sorunu vardı. Onu düzeltmişler. E, ondan sonrasında yükleme ekranlarından doğru bayrağı görecek şekilde güncellenmiş. Bu sağ alt köşede falan bayrak çıkıyor diye onu düzeltmişler. Sonrasında Lüksemburg A üçteki görünmez duvar kaldırılmış. Ardından Hollanda varmış. Hollanda'da Amsterdam'daki atanmamış şirketler düzeltilmiş. Polonya kısmında Wadowice yakınlarında V I P kaldırılmış. Romanya'da S beş yakında kaybolan yapay zeka trafiği düzeltilmiş yine. İsviçre'de Tartım istasyonunda kaybolan ayı trafiği düzeltilmiş. Türkiye'de Tekirdağ'daki D yüz ondaki çökme düzeltilmiş. Tekirdağ'da dediğim bu çökme yol yapan yol kısmı burası. Yani daha girdiğim gibi çöküyordu. Ee, ekstradan da Arnavutluk, Hırvatistan, İtalya ve Karadağ'daki feribot modelleri değiştirilmiş. Şimdi şeye bakalım. Ne bakacaktık biz ya? Şöyle yapalım. ProMods Map Change iki nokta yetmiş üç A'dan zaten ProMods Official hesabından paylaşılmış bir gönderi bu. Ee, turuncu renkle gösterilen kısımlar değiştirilen, üzerinde değişiklik yapılan yollar olarak yazıyor. Şöyle, e, Complete E T S iki. Şimdi bakalım. Şimdi diyor ki bu versiyonun çalışması için diyor Yunanistan D L C'si aktif olması gerekiyor diyor. Ee, do not use B iki yüz yetmiş üç. Şimdi bu online kullanılıyor mu kullanılmıyor mu onu ben de çözemedim şu an. Ama kullanılıyor diye biliyorum. Versiyon bir elli üç ProMods. Allah ne bileyim ya. Ya büyük ihtimal kullanılıyor. Burada zaten güncelleme notlarının hepsini yazmışlar galiba. Bakalım bir installer dediğimizde de çıkıyor mu? Tabii ki çıkmıyor. Bunları gösterse aslında çok tatlı olacak değil mi? Vallahi ya. Burada detaylı yazmamıştır. Bazı ufak tefek yazmış ama. Dediğim gibi yani çok büyük değişiklikler değil aslında ama değiştirilmesi gereken önemli değişiklikler vardı. Onların üzerine yoğunlaşılmış, gerekli şeyler yapılmış. Ee, şu anda E T S'de çok büyük sıkıntılar yok. Her şey oynanacak düzeyde, F P S sorunu bile yok. Şu anki dönem için güzel bir oyun. O kadar yani ekstra bir değişiklik yok. Tekrardan bir güncelleme, bir update gelir mi bilmiyorum. Gelirse yine bir tane daha video çekerim size ne olduğunu, neler hakkında bir değerlendirme yaparız. Sizin beğendiğiniz ya da değişmesini beklediğiniz şeyler varsa yorumda belirtirseniz ona göre biz gerekirse ProMods'a kadar iletiriz bunu. E, İzlediğiniz için teşekkür ederiz. Kanala abone olmayı, videoyu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Görüşmek üzere.